Oysa ki elimizde de e, çok kesin olan bilgiler var. İnsan Hakları Derneği'nin verileri var. Birazdan bunları da konuşuruz tabii. İddianamede öne çıkan özellikler neler?
Ee, aslında tabii iddianame öncesi fezlekede de e, çok skandal, e, çarpıcı suçlamalar söz konusuydu. E, biz yani e, açıkçası e, bu kadar e, çarpık e, bilgilerin, yani savcılık eliyle, daha doğrusu kolluk eliyle e, bu kadar e, yalan e, bilgiler üretilerek müvekkilimin bu şekilde suçlanmasını beklemiyorduk. Şimdi e, tabii siz de haberinizde geçtiniz aslında, çok da detaylı e, e, güzel e, ifade edildi orada. E, gerçekten müvekkilimin tamamen gazetecilik faaliyetleri e, burada e, suç e, konusu yapılmaya ve kendisi bu şekilde illegalize edilerek e, bir e, örgüt e, suçlamasıyla e, karşı karşıya kalmakta ve e, uzun bir süredir de e, ne yazık ki e, bu absürt suçlamalarla kendisi e, tutuklu e, durumda. Şimdi e, tabii <laughs> burada e, sadece aslında tape, yani telefon dinlemeleri ve fiziki takip. Bunun dışında herhangi bir şey dosyada mevcut değil ki yapılan bu görüşmelerde de hiçbir gizlilik e, vesaire söz konusu değil aslında. Burada müvekkilin e, ailesiyle, arkadaşlarıyla, çevresindeki yapmış olduğu her türlü görüşmeler e, fezlekelerde ne yazık ki yer alıyor. Yani biz gerçekten e, <laughs> bu kadarını e, beklemiyorduk. Daha sağlıklı, daha sağlam, gerçekten daha e, ciddiye alınabilecek bir e, fezleke ve iddianame e, bekliyorduk. Ama e, siz de dile getirdiğiniz gerçekten yapmış olduğu haberlere, sözde haberler, röportajlara, sözde röportajlar, Kaz Dağları'yla yapmış, ilgili yapmış olduğu habere işte yeni bir gezi eyleminin planlanması gibisi gerçekten e, insan aklının alamayacağı zorlama bir e, fezleke ve iddianame e, söz konusu. Dolayısıyla burada gerçekten bir örgüt üyeliği suçlaması e, ya da örgüt üyeliği suç isnadının e, çıkartılmasının çok e, zorlama bir çıkarma olduğunu rahatlıkla dile getirebiliriz. Yani burada e, tabii ki yani e, bizlerle, S T K'larla ve başka kurumlarla yapmış olduğu görüşmeler gerçekten sanki örgüt talimatıyla yapılıyormuşçasına bir e, lanse etme durumu söz konusu. Dediğim gibi burada kendisinin haber, yani gazeteci e, haber teyidi yapma amacıyla yapmış olduğu görüşmeler söz konusu. Burada zaten e, gizli saklı yapmış olduğu bir iş değil bu, bu haberler. Kendi e, haber ajanslarının sitelerinde yer alan haberlerde bunların teyidi amacıyla yapmış olduğu görüşmeler sanki işte haber uydurma çabasıymış gibi e, lanse ediliyor. Oysa ki burada çok doğal olan bir gazetecilik faaliyeti söz konusu. Eline geçmiş olan bir haberin teyidini e, sağladıktan sonra servis etme çalışması söz konusu. Ancak ne yazık ki hem e, kolluk hem de savcılık sanki e, müvekkilim e, olmayan bir haber uydurmaya çalışıyormuş gibi bir e, eylem içindeymiş e, hissiyatı e, uyandırılmaya çalışılıyor. Dolayısıyla e, söz konusu suçlamaların hiçbirisi aslında karşılığı olmayan suçlamalar ve e, biz Dediğim gibi bu konuda e, herhangi bir tereddütümüz, bir sıkıntımız söz konusu değil. E, bununla ilgili de zaten gerekli e, e, söylemleri biz ilgili mercilerde e, yeri geldiğinde dile getireceğiz.
Sayın İncin, müvekkiliniz Ruken Demir'de görüldüğü gibi birçok gazeteci de aslında gazetecilik faaliyetinden dolayı yargılanıyor. E, gazetecilik faaliyetinin kriminalize edilmesini bir hukukçu olarak nasıl değerlendirirsiniz?
Ya tabii bunun kabul edilebilir hiçbir tarafı yok. Yani bununla ilgili Anayasa Mahkemesi'nin e, özellikle Ahmet Altan'la ilgili olmuş e, verdi, vermiş olduğu çok e, güzel, önemli bir e, karar söz konusu. Yani burada dediğim gibi e, burada bence e, hem gerek ilgili kolluk hem de savcılığın e, soruşturması gereken burada yap, müvekkilimin yapmış olduğu e, eylemler değil, müvekkilimin dile getirmiş olduğu gerçekten e, bir hukuk devletinde olması gerektiği gibi e, gazetecilerin açığa çıkarmaya çalıştığı e, gerek cezaevindeki e, işkence süreçleri ve hak ihlalleri süreçleri olsun, gerek doğa olayları, e, yani bu özellikle ekolojik e, saldırılar karşısında gazetecilerin yapmış olduğu haberler baz alınarak ilgilerin adım atması gerektiği noktanın bu olması gerektiğini düşünüyorum. Yani burada e, kesinlikle e, yargılanması gereken müvekkilimin yapmış olduğu gazetecilik faaliyeti değil, müvekkilimin bizzat dile getirdiği hak ihlallerinin araştırılıp ilgililerin bir an önce tespit edilip cezalandırılması e, olduğunu e, belirtmek istiyorum. Çünkü gerçekten burada e, özellikle Türkiye'de son üç dört yılda e, OHAL süreci ve sonrası yaşanan gelişmeler doğrultusunda artan hak ihlallerinin e, ne yazık ki tabii ki basın üzerinde de çok ciddi bir etkisinin olduğunu e, söyleyebiliriz. Dolayısıyla burada e, kesinlikle bunun e, bilinçli bir e, çaba olduğunu basına, yani gerçekten e, çok önemli bir denetim mekanizması olan ve ne yazık ki Türkiye'de e, üzerinde çok ciddi baskı e, oluşturulan basın üzerinde yapılan e, bu çabaların e, günü geldiğinde de boşa çıkacağı kanaatindeyiz. Ama ne yazık ki bununla ilgili e, gerek kolluğun gerek savcılığın da e, özensizce ve gerçekten e, karşılığı olmayan isnatlarla bir şekilde e, bir yıpratma çalışması olduğunu dile getirebilirim.
Zafer İncin, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için.